Ne demiş kardeşim benim? Abi demiş R P alacağım da nereden alacağım? Kardeşim ünlem Play Sultan yazdığında buradan çıkan, chatte çıkan linke basabilirsin. Ama Play Sultan'da e, yepyeni bir pazarda C S iki skin ucuz fiyatları ile birlikte arkadaşlar. Bu masada da varız. Eğer ki C S iki ile de ilgileniyorsanız ya abi ben bu elimdeki skin'i nasıl satacağım veya ben bu skin'i nasıl alacağım? İlan, alım, satım, yüzde bir komisyon fırsatı çetim. Ünlem Play Sultan. Gragas, Taliyah, Twitch, Milio. Nasıl bir karakter alım ya? Bir tane Jace zamanı geldi mi ya çetim? Şöyle instalok. Hani zevk alalım biraz. Diyet daha etkili ya kilo vermekte. Manyak mısın? Diyet yüzde seksen. Kas yapmada da diyet yüzde seksen. Ah, şöyleyiz değil mi çetim? Gober. Gober şekli. Ska ska ska. Ya da şuradan şey mi aldık ya harbiden? Sporç. Aa, Gragas tapmış la. Adamlardan da garip pikler yaptılar. Bence Burhan G geldi bize. Jayce ya da Baba Jayce level kaçta dövülüyor? Ya altıya kadar bence Jayce'in güzel bir şeyi var ya o lane'de. altıdan sonra ama bence şey bayağı zorluyor. Phase olmadı sanki. Ben Twisted Fate top diye bekliyordum da chatim. Yine ama kötü değil ya. Aynen, E yemezsen dövüyorsun yani. Şarkıyı yapan bile dinlemiyor. Bu Almanca playlisti benim çok old school ya. Bayağıdır şey yapmıyorum. Dinlemiyorum burada. Ama işte şu şarkı da. Aa, Maserati lan, bunu ne dinlerdim ha. Valla. Şu an LoL'deki en iyi oyuncu abi Faker bırakmadığı sürece dünyanın en iyi oyuncusu Faker ya. Kimse onun yaptığını yapamadı çünkü. O bak Kazanova Jace almadın ya, alacağın olsun. Önceden onu çok seviyordum da. Aynen, bu playlist tam bizi dört beş sene öncesine götürecek bir playlist biliyor musun? Hadi bakalım. Hadi chatim, tryhard takılıyoruz. İnceden bence pushlamaya başlamalıyız. Bu matchup'ın bir türü de odur yani. Lavuk E mi açtı acaba? Ne açtı ya? Razi tamam. Level birde Gragas Q'larını yemek problem değil chatim, onu söyleyeyim size. Bir tane daha vurabilseydim. E'mi de açtım. Level birde adam atsın Q'larını ya, sorun yok. Hem aa, ne oluyor? Başımı atar kaçarım ya ben buradan. Pek bir şey yok. Adam level iki gank attı ama adam hala top side'da blue'sunu kaybedecek. Biz ama bayağı lane'i lose'ladık gibi duruyor şu anlık chatim. Yapacak bir şey yok. Türk kes.
Güzel, flash'ı yok.
You have been slain.
Ne yapıyor oğlum bu adam? Niye öyle yapıyor? O adam bana yine gank atacak bu arada. Buna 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 buna. Tut bunu. Abi s**eceğim böyle oyunu ya.
You have been slain.
Abi ben oyun oynayamıyorum ama niye böyle yapıyorlar?
Ally has been slain.
Enteresan. Siyahın flash'ı yok. Adam sadece gank atıyor koşup. Tamam, safe oynayalım, ne yapalım? Sakinim ya, yapacak bir şey yok yani. Ghost mu? Sanmıyorum ya adamın ghost olduğunu. Ha, uzaktan farm yapacağız chatim. Bu şu Akali'deyken T F'in oraya gelmesi de ayrı bir makara bu arada. Gragas ama nasıl ezik, nasıl ezik ya. Gerçi adam şimdi şeyleri de alacak. Adam benden önce altı olacak. Adam beni keser bu adam. Bende hiç item yok.
An ally has been slain.
T F fena taşıyor oyunu ya. Harbi fenalık taşıyor çocuk oyunu.
An ally has been slain.
Aliyah bir daha gelecek. İyi, güzel shutdown aldım. Oha.
Shut down.
O hareket ne? Niye yaptın ki onu?
Ally has been slain.
Adam ne güzel shutdown almış. Yani gerek var mı? My bad yazıyor. Tamam, kabul edilebilir. Anla ki. Shouldn't try. Bence de yani ara atmana gerek yoktu kanka. Bir sakattır bro. Gene ama Gragas'ı dövüyoruz ya chatim.
Çok iyi.
You have slain.
Adamlar ne kadar ezik ya. Taliyah ayrı ezik, bu ayrı ezik. yüzde yüz ama teleportu var bence Gragas'ın, ne diyorsunuz? Bayağıdır çünkü ben adamın teleport attığını falan görmedim aman koyayım. Bir plate alabiliriz bence.
An ally has been slain.
Baba neden solo oynuyor? E, Master'da şey girilmiyor baba. Bu girilmiyor. Hı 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 hı. Değil mi? Öldük herhalde.
You have been slain.
Taşı falan mı duruyormuş çocuğun? Bir de M R botu mu çeksek? Bayağı bir süre ama damage atmaz bizim bu adam. Çar. Böyle yaparsak ama zaten M R botu falan her halükarda alacağız ya chatim. Her lane kaybediyor şu an.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Abi bir wave daha alıp base atmak istiyorum chatim. Bu sefer kesin vardır teleportu elemanı.
Enemy killing spree.
Unwinnable bir oyun oynuyoruz.
You have slain an enemy.
Oyunun bir winnable'lığı var gibi ya. Bizim Kog'Maw'luluğumuz falan da var.
Down.
Burhan da fena oynamıyor'ya benziyor chatim.
An ally has been slain.
Kazanılabilir.
Has been slain.
Ben de güzel durumdayım. Burhan Baba'ya bakar ya bu oyun şu an. Burhan Baba iyi Akali oynuyorsa kazanırız bu oyunu. Öldü öldü. At kanka onu ultiyi artık. At artık ultiyi aynen.
Killing spree.
Ben kuleyi alacağım. Siz gidin.
Enemy rampage.
Hadi be, bot lane'imiz pek güven yer bu. Enteresan mı oynuyor?
Your team has destroyed a turret.
Neyse first tower'ı aldık. Ben Akali hiçbir şey yapamazsın orada maalesef ki. Çok kötü teleport. Ya leş teleportu. Oha.
Shut down.
An ally has been slain. Unstoppable. An enemy is unstoppable. Enemy killing spree.
Eski tutsaydı o. Burhan'ım yok mu ya bir şeyler?
Enemy has been slain.
İyi iyi iyi. İyi, fena değil. Oğlum ben aşırı güçlüyüm ya. Bir ton shutdown falan da aldım çetim. Harbi tehlikeyim şu an. Aha, içimizdeki çocuğu öldürenler hariç yirmi üç Nisan'ımız kutlu olsun Uğur'um. Burhan çok iyi. Vallahi Burhan'ın bir güven veriyor ya. Burhan G. Nick'ten de bir güven veriyor yani. Ama yine de çok havaya girmememiz lazım. Gidip şu Gragas'ı s**meye devam edelim, şu ayı Gragas'ı değil mi? Koydum ayısı talihsiz oyun oynayamayan Ezi'yi. Biraz daha götünden zorlayayım ben onun. O neydi? İşte. Diş geliyor sanki bana.
Ally has been slain.
Öldüm. Be.
Shut down.
Abi herifler ya ayık, çok ayık ya. Ya da ghostluyor mu pis pezevenkler? Karşıda bir ghost vibe'ı da yok değil yani ya. Neyse Twitch'i iyice fedettik ama. Değil mi? Twitch'i iyice fededen ölüm buydu yani. Aman yavrum dikkat et. Aman yavrum dikkat et yani.
Turret has been.
Neyse taptan ikinci kuleyi aldık. Harbi Legend fedim de şu an. Var mı? Neyse. Oğlum tek atıyorum ha. Harbi tek atıyorum.
An enemy has been slain.
Aa öldür, öldürdük lan Taliyah, güzel oldu ha. Twitch'e vurum. Adamların hepsi squishy sayılır aslında. Benim biraz skill tutturmam lazım. Bar atıyorum da adamlar da bar atar ya. Şunu siege'lemeyelim mi ya? Baron mu? Hadi lan gel barona. Go flip it. Onu kestin, adamlar gördü bizi kanka. İğrenç bir şey ya. Baron tek attı.
O kadar da değil be oğlum. Ne gerek var? Alamazlar alamazlar. Diyorlar mı baronu? Yok. Yapamazlar. Aa, aa iyi tutturdu lan. Var mı?
Your turret has been destroyed.
Kanka kok, kok yok.
Ally has been slain.
Kanka niye böyle bir şey? Ne tamam hadi çıkalım ya.
Rampage.
Madem böyle engage atacağım.
Enemy has been slain.
Tamam kanka kokmav yok. Adamın yaptığı şeye bak ya. Engage'e bak kanka yani ben onu anlamıyorum. Kok yok, adamın attığı engage'i kes ya. Yaparsın. Adam abi gözümüzün önünde şunu ya. Ne sıkıcı bir oyun ya. Botu değiş mi? Ne alacağım ki? Ne alacağız ki? Botu değişip ne alabiliriz yani? Bot değişilmez ya. Abi biz çok güçsüzüz ya. Aşırı şu an güçsüzlük akıyor bizim takımda. Çok zor bir oyun. Buraya vurayım mı?
Has destroyed a turret.
Öldüm.
An enemy has been slain.
Hadi be.
You have been slain.
Öldürdün mü? Burhan. Burhan hadi oğlum. Burhan hadi oğlum. Ay, iyi Burhan'ım.
Kill.
İşte mal gibi flash'ı orada atmasaydım ak akıyorduk biliyor musun? Mal gibi flash'ı öyle atmasak o şeyde V'nin engage'inde ki oyun çok bayık geçti ya. O dahil. Bot gap de var. Ha biz daha büyük, bizim var ya görmediğimiz bir Twitch var chatim. Siz daha ona ayık değilsiniz. Daha bizim var ya karşılaşmadığımız bir Twitch var koydumun bu oyununda. Beni Gragas keser ya. Öldüm ki. Burhan Baba beyitledi beni, geliyorum yapıp. Adam herkesi kesti. Ya abi oynanmıyor oyun çünkü her yer lose abi. Her oyunun her yeri lose.
Turret has been destroyed.
Her yeri bak, her yeri. Oyunun abi her yeri lose. Hiçbir yere adım dahi atamıyoruz oyunda.
Your turret has been destroyed. An ally has been
Hapishane yani şu an bildiğin hapishane. Adım dahi atar. Şuraya abi işte verin koyayım. Niye hala oynamayı deniyorsunuz onu anlamıyorum.
disconnected.
E ver, bok gibi oyun oynadık bitti.
An ally has been slain.
Jungle diff'i koydu işte yani çocuk. Kabullenin, next'leyin şunu. Ver çıkalım hadi, ver ver. Ver çıkalım abi, adam her yeri destroyladı işte yani. Jungle Giga Gap yani. Ben böyle bir jungle gap ben görmedim yani. O next yani anlık. Hep böyle oluyor ya. Allah hep böyle oluyor. yüz sekiz L P'yiz. bir win, iki win, üç win, dört win, dört win, iki üç lose. Bir ileri beş yedi.